Yeah.
Yeah, yeah.
İsyankar rapçi.
Wow.
İsyankar.
Aha.
Tolga Ural.
Hey.
Derbeder.
Mustafa.
Soyadı Dede.
Yes.
İlbey Kılıç. Yani ben.
Ben şimdi asker. Sabrın sonu selamet diye boşa demezler.
Bu parça üzerine alınan tüm ortam kızlarına. Onlar anladı. Hadi bas.
Oo oo kendini kasma, aynaya bak be. Benzedi maymuna o kadar makyaj, inan ki boşuna. Süslenip püslenip çıkıyorsun yollara. yüz on ikiye benzer numaran belli değildir arayıp soran. Arka kapın hani tek bana açıktı belli değil döşeyip dayayan. Şimdi yüzünü de astın belki kızarma ama yalan değil ki. Değerli arka kapı üyeleri, acıtmadan yavaşla abisi. İndiğim ata kim binerse binsin, takmam abisi böyle bilinsin. Söyle kaç kişiyi milli ettin, milli değil kendini rezil ettin. Rezillikte üstüne yok tanımam, kullanıp atarım böyledir acımam. Sevgimi silip attım yapamam, öptüm hadi sana bay bay yosmam.
Bye.
Kendimi tutamıyorum bu ritimde, bu rapte düşecek dillerden dile. Reklam edeceğim seni bu rapimle, adınla değil ama kahpeliğinle. Her türlü ortamlara daldın, ortam kızı oldun, nam yaptın. Ateşli geceler seninle yansın, ikinci el bir de sağlam malsın. Kullanıp attım sana koymaz demi, kaç kişi sevdin söyle ben gibi. Parası olsun sallanan tipi, sendeki sevgi böyle değil mi? Of pardon maziye daldım, saf görünüşlü meleksin sandım. Ritimlerimle tekrar uyandım, devam edelim hadi şimdi ayıktım. Altlardan altlara geçmek sana göre galiba bir zevk gerzek. Satılık bedenin kaç kuruş acaba, fiyatını herkese söylemen gerek.
Söyle. Yeni bir rapte adımı da geç derdin. Bak geçtim geciktim affedersin. Tam sırası hadi şimdi sevin. Ünlüsün artık hadi yine iyisin. M C mi yoksa İlbey mi? Sevdiğin hangi kişiliği mi? Söyle. Bence rapleri yapan M C, bunu yokluğumda ettim belli. Bak dinle mic'im elimde, ağla zırla inim inim inle. Unuttum seni tek bir seferde, artık yoksun kalbimde. Kendini aşmış sürtünmüşsün, halbuki kollarımda büyümüşsün. Ne çabuk unuttun beni, bırakma dediğin günlerim ile aklımda. Yokluğumda kendini kirlettin, bunu her halinle belli ettin. Sen böyle nasıl bir şerefsizsin, tıpkı sünen bir kaşar gibisin. Kaşar.